Evet selamlar, ben Atan, bugün sizlerle birlikte BioShock Infinite serimizin on iki ya da on birinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi biliyorsunuz ki en son up, heh, en son muazzam bir savaşın eşiğinden çıkmıştık. Anasının amını değermiştik yani kısaca. Ee, şimdi devam edeceğiz. Yani şimdi videoya başlamadan önce size bir sigara ikram etmek isterim. Aldınız mı? Tamam, teşekkür ederim. Afiyet olsun kardeşlerim, gelin yakayım. Tamamdır. Yanınıza soğuk bir içecek alın. Ben bu sefer su almayı tercih ettim. Kahve içmekten gına geldi. Ben gene baka girdim amına koyayım ya. Ha oyun bitmiyor ya. Yani oynuyorum oynuyorum bitmiyor. Sıkılmadım ama yani. Ha, bu oyunun hard modu da hardmış yani hakikaten. Götüm yırtıldı. Götüm yırtıldı yani. Anahtarı buldum. Ee, bakalım başka buradan alabileceğimiz, araklayabileceğimiz bir şey var mı? Ha, kapı. Eyvah. Bu ne lan? Ne diyorsun ya? Neyse biz şimdilik bununla idare edelim. Gene mi aksiyon amına koyayım ya? Siz demek ki orada kalacaksınız ha? Alın kalın. Sikerim, monitörümün ekranı uyarı geldi. Okay.
Watch out! Patriot!
Compared to a
Sorry, that's all I've got.
reap what you sow.
Bu orospu çocuğun bu oyuna kim ekledi? At veriyordu şimdi. Şimdi gelin. Ben zaten o herifi bekliyordum. O herif geleceğini biliyordum çünkü böyle bir silah verildiğine göre. Var mıdır hocam? Başka biri. Ben bunları yarım saattir karpuz zannediyordum ama. <laughs> Ulan şimdi bu silahı da bırakmak istemiyorum ya.
Ya bunu bırakmak istemiyorum ya. Ama bu da çok iyi bir silah. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bazen veda etmen gereken şeyler vardır. Biz de veda etmeyi bileceğiz.
There they are, the tools.
Tamam, orada başka bir şey yok.
Now we just have to get them back to the Vox, and then we get our airship.
Orası zaten yukarısı. Şu kapıyı bir açsana Elizabeth. Nikola Tesla bobinleri tekrardan merhabalar. Elizabeth kapıyı aç.
Got a lock, needs picking.
Let me have a look.
O kapıyı açarken ben de size yeni sponsorumu tanıtayım. Tanıttım.
Ready. Who are we really helping by getting guns for the Vox Populi?
It's gonna help us.
Daisy can make a change, can't she?
O kafayı yiyeceğim bırakayım ya.
Make things better for the people.
Bu oyun oynarken çok boş yaptığımı fark ettim ama hoşuma gidiyor.
Sure.
Beğenmiyorsan izleme kardeşim, Allah Allah. Bana ne yapmış? Merhaba. Ha, dur onu biz şey yaptık mı? Almamışız, alalım. İnşallah ben bu oyunun sonunda bunun korumasının bir şeyini alırım, taslağını alırım da bir evleniriz falan yani. Ne bileyim bir öpüşelim falan. Ay bacak hiç bakamam ya. Ha ben müptelasıyım amına.
Well, we sure as hell aren't gonna be able to carry all this back to the shop. God, we didn't think this all the way through. What is that?
Looks like a tear to a, another version of this room that doesn't have any tools in it.
Ya gene aynı silahlar var <laughs> Allah kahretsin.
If the tools aren't in there, then
Mesaj mıydı şimdi?
Then they must be back at the shop.
back at the shop.
Booker, if we go into this tear, I don't think there's any turning back.
Üf. Bu kadarcık mıydı ya?
You sure you want to go now?
Adamsın. Sen de vere vere bir sent mi verdin amına koyayım?
Do it.
Hı. Çılgınsın man.
Well, that did something.
Bu hangi silahı?
Come on, let's head back to the gunsmith and finish our job. I aim to be on that airship and well shut of this place for a long time.
Yok ben bunu sevmedim.
Booker, if the Vox get their weapons, there's going to be a revolution just like Les Miserables. These people are gonna have better lives.
Yeah.
Ulan. Üzüldüm şu an var ya. Şu an gerçekten bir tık üzüldüm. Ama bu bize silah verdiğine göre dışarıda güzel bir kıyamet kopacak. Ben bunu düşünüyorum. Oğlum bu oyun benim gerçeklik algımı bozuyor. <clears throat> Bu oyun gerçekten benim gerçeklik, gerçeklik algımı bozuyor.
Üf, anahtar bulduk, heal bulduk. Yok, pistol istemiyorum. Başka ananı sikerim. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Ufak bir osurdum böyle, sıkıntı yok. Erkek adam osurur. Ufak bir osurdum. Sıkı kaçırdım. Bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey olmaz ya. Ufak bir saldık yani sadece. Bunun ne var bunda? Yukarıda ne dönüyor? İçtima mı var amına?
Can you feel it? These new people. Things can change, Booker, and we can be a part of it.
I don't want to be a part of it. Once we get our airship, we'll be well shut of this place.
Bunlar inşallah patlamaz. Patlamıyormuş. Ha pardon, bizim adamımızmış. Ya. Ya sen bana nasıl o kadar iyi sıkabiliyorsun orada? Okey, anladım. Sikinti var. Ben buraya gitmek istemiyordum. Merhaba. Şaka yapıyorsun değil mi? En önemli anlamı vermiyor bir amına koyayım ya. Bu hangi filmde vardı o? Yemin ediyorum var ya, Elizabeth'i koruyacağım diye götüm kopuyor ya. Tamam, bizdenmiş. <clears throat> Nereye gidiyoruz? <coughs> Dur, ölüyorum oğlum. Tamam, yer hayattayım. <coughs> Yaşıyoruz, tamam. Ölmediğine göre devam edebiliriz.
Usta çekil oradan, sikerim bir anı.
The hell are they talking about?
Look at that poster.
Ya bu orospu çocuklarına acımayacaksın ya. Ha ha. Bize niye sıktınız amına?
I remember I led the Vox.
Ha, ölmüş, öldürmüşler zaten.
Slate and I burned down the Hall of Heroes.
Booker. Your nose.
Hard to think.
Ne oldu amına koyayım?
Two memories in the same place.
Booker, come back to me. We're going to find Daisy Fitzroy.
And we're getting out of here on the First Lady.
Bu oyun hakikaten benim gerçekçilik algımın anasını sikti ya.
Let's go.
In this world, you are a martyr.
These folk need a better classic hero.
Senin kolun nasıl açıkta kalıp da yara almıyorsun sen ya?
When it comes down to it, the only difference between Comstock and Fitzroy is how you spell the name.
Ben bu güzelliğe kadeh kaldırırım diyeceğim de amına koyayım. Bu nasıl bir kadeh? Tam bizden. O ne lan? O ne? Benim oraya girip onu almam lazım. Bu ne lan? Eğer topun çekicini götten yerseniz ne olur, ne olur, ne mi olur?
Press to lunge at enemies, delivering a tornado blow. Hold and release to build up a more devastating tornado blow.
Taşaklı bir şeye benziyor. Bir de shotgun oynayalım bakalım nerede eşek.
There's a sniper, Booker!
Sniper.
Not ready.
Oha, aşırı iyi bu.
Open it.
There you go! Take this!
Alayım ben onun yalı.
You're bleeding!
Hop. Valorant'tayım. Zıplayarak adam vurabiliyorsun. Ne demek vuramazsın? Vuruyorsun işte. Bari bunu alalım. Bu bir boka yarıyor en azından. Pompalı yaramıyor ya. Pardon, bizdenmiş. Nereye gideceğiz ki? Yok, potion motion istemem. Ya bunu bıraktık, kafamı sikeyim. Biz bunu niye bıraktık ya?
Well, I guess we did it. I don't know if I brought us to a world where the Vox had weapons. Or I created.
Geri gir. Ne oluyor? Son durum nedir? Komutan Logar geldi, sıkıntı yok. Sniper var. Ama nerede? Onu onu sikeyim, bu aşırı iyiymiş. İyi de bunu oraya değil de şunu kullansam ben oraya.
I haven't found anything yet. Schultz, catch!
Alayım. Komutanış konuşuyor, siki tuttuk. Nereye gideceğiz oğlum biz?
This is, this is not what I meant to have happen.
Elizabeth, come on.
They're dead, Booker.
Let's leave this place.
Siki tutmuşlar.
Let's go to the factory and get our airship. This isn't our responsibility, none of it.
Mefta Tatilköy.
You just opened a door to this world and we stepped through.
Are you sure, Booker? Did I just bring us to a world where Chen Lin was alive, or did I create I told you I always thought that my little kid was a form of worship.
Ya hiç beklediğim gibi sahne olmadı ya. Açacaktık kapıyı, direkt alacaktık.
I got my wish.
Elizabeth şu kapıyı da açıyorsun güzelim. Neyse dur, hazır gelmişken şuradan mermi tazeleyelim. Shield tazeleyelim. Stok her zaman daha önemlidir.
Need money? Take this.
Merhabalar. Nerede?
There's a patriot!
Eyvah. Mermi bitti amına koyayım. Bir saniye dur, halledeceğim.
Sorry, that's all I've got.
Tamam, öldü. Var mıdır başka bir yerde? Başka bir yerde yok herhalde.
I'm out.
Bekle bir saniye, halledeceğim ya. Herhalde başka bir hoya da yok. Tamam, hallettim Elizabeth, koşabilirsin. Bu ne amına koyayım. Belli bir... Ay, sigara külü için olmuş ya. Bekleyin şunu bir bitireyim. O kadar hukukumuz var. Gelin iki dakika muhabbet çevirelim amına koyayım. Yani sigara külü için yapmışız. Ben buna her gün elli iki, elli bir mi elli iki lira para veriyorum ya. Ben para verdiğim bir şeyi niye boş yere kullanayım ki? Niye amına koyayım? Son anda fark etmişim, yoksa söndürdüğüm sigaraları yakmışım. Burnuma bok gibi bir koku gelince anlamıştım zaten bir bokluk olduğunu. Böyle biri sıçmış. Koş.
They can't get that door open unless someone takes that airship out.
Biz bunu nasıl vuracağız ki? Eyvah. Zeppelin vuruluyor mu? İyi de bu Zeppelin'in sarılmıyor ki amına koyayım. Hadi bakalım hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim.
Need to sabotage the engine and bring this thing down.
Eyvah. Sen nasıl ölmedin amına? Güzel. Eyvah. Çok güzel. Harika.
Need to sabotage the engine and bring this thing down.
Altıma sıçtım. İyi güzel, hala ölmediğimize göre. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Herhalde bu kapı açılıyor. Yok, açılmıyor. Bu mu açılıyor? Ha, şeyi kapatacağız belki. Biz uçağı patlattık galiba.
Okay, now to get off this thing.
Evet, uçağı patlatmışız. Biz neden hala bu uçaktayız acaba? Harika. Lan durun, öleceksiniz. Ben silahımı buldum arkadaşlar.
Come on, Elizabeth. Let's go find Daisy in the
Evet. Bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Öyle. İpnelik. Kusura bakmayacağım. Kusura bakmayacağım. <laughs> Evet hocam, bu bölümde yirmi iki dakikalık bir aralıkta tuttuğumuz iyi oldu. Güzel oldu yani kısaca. Bir sonraki bölümde yine galiba bir aksiyona giriyoruz. Allah kahretmesin ki. Bıktık artık amına koyayım. Komutan, komutan nasıl konuşuyor? Siki tuttuk.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Steve'ini demeyeceğim tabii ki. <laughs> Evet o zaman hocam. Videomuzun yavaştan sonuna gelelim. İyi günler ve abone olmayı, like atmayı, daha çok BioShock Infinite serisinin gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda mutlu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.